Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber muazzam bir video çekeceğim. Gerçekten uzun zamandır düşünüyordum ve şu anda gerçekten bunu yapacağım. Efsane cezalarımız, efsane görevlerimiz olacak. Çok güzel bir takım kuracağız. Buradan FIFA Renders'dan, FUT Draft'tan muazzam bir takım kuracağız. Bununla alakalı gerçek hayatta kuracağım bu kurduğum takımı ve teke tek maçına gireceğim. Belli görevimiz olacak. Onu yapamazsak belki tüm takımımız silinir. Belki bir tane oyuncumuz silinir. Belki de hiçbir şey olmaz çünkü belki görevi başarabiliriz. Çok eğlenceli bir bölüm olacak arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu videoya 1 milyon like gelirse yeni bir bölüm... Tamam, şaka yaptım abi. 2 beğeni. 2 beğeni gelirse yeni bölüm gelecek ama beğendiğinizi lütfen yorumlarda belirtin. Ve abone olup da bunu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olun ki videolardan haberdar olun. Arkadaşlar şimdi seriyi detaylıca anlatıyorum. Burada gördüğünüz gibi kaç görev yapacağımıza çark karar verecek. İlk olarak kaç görev yapacağız bakalım. 4 tane görev yap geldi abi. Şaka mısın daha ilk bölümden ya? Her neyse abicim, şimdi görevimiz ne olacak? Tam 4 tane birden görev alacağız. Zaten bütün görevleri alacağız abi. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok kötü. Çok kötü. İlk görev, maçı kazanamazsan 3 oyuncu sil diyor. Kadroyu kuracağız. 3 oyuncuyu sileceğiz. Ona da çark karar verecek. Birazdan göstereceğim. Maçı kazanamazsam 3 oyuncu silinecek. Maçı kazanamazsak 3 oyuncu silinecek. Bunu aklımıza tutalım. En az 2 gol atamazsam da 3 oyuncu silinecek. Yani en az 2 golle maçı kazanmam gerekiyor şu an hiç oyuncum silinmemesi için. Toplamda 6 oyuncum silinebilir. Üçüncü görevimiz beraberlikte 1 ve yenilirsen 2 oyuncu sil. Yani inanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Arkadaşlar bu görevlerin hepsi aklımda zaten. Hepsini yapacağız. Gol yemeden maçı kazanamazsan da bir oyuncuyu sil geldi arkadaşlar. Bütün oyuncularımız silinebilir neredeyse. İnanılmaz yani. Toplamda 9 oyuncu bile silinebilir. Ve arkadaşlar oyunculara da çark karar verecek. Diyelim benim 9 tane oyuncu silmem gerekiyor. Ben buradan çevireceğim arkadaşlar çarkı ve ne çıkarsa o kadar oyuncu sileceğim arkadaşlar. Diyelim Adama Traore çıktı. Direkt sileceğim. Kaç tane oyuncu silmem gerekiyorsa ama da oyuncular belli değil. Ben buraya rastgele oyuncular yazdım. Şimdi hemen ilk olarak dizilişimiz belli olsun ve serimize başlayalım arkadaşlar. Dizilişimiz CDM'li falan garip bir diziliş. Ben ataksız zaten oynayamıyorum. Çok zorlanacağız gerçekten arkadaşlar. Hemen bir dizilişimizi kadromuzdan da seçelim. Arkadaşlar böyle saçma sapan bir diziliş oldu. Bakalım, umarım güzel oyuncular çıkartırız. Allah'ım lütfen güzel oyuncular çıkartalım. İlk olarak defanstan başlayalım bakalım. Defans hattından başlıyoruz arkadaşlar ve sağ bekimize 93 iken Odriozola geldi. Hemen kadromuzu alalım. Gerçekten Odriozola'nın gelmesi güzel oldu. Sağ bekle güzel başladık. Defansif anlamda da iyi olmamız gerekiyor arkadaşlar. İnşallah daha da güzel şeyler olur. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi 2 milyon 776 bin coins'e Odriozola'yı sağ bekimizi transfer ettik ve bakalım stoper, orta saha ve forvet hatlarımıza neler gelecek ve sol beki de merak ediyorum. Hatta şu anda abi ilk olarak sol beki açalım. Belki sol bekten güzel bir oyuncu gelir. Odriozola'yı gördüğünüz gibi takıma koydum. Hemen sol beke bakalım. Arkadaşlar sol bekimizi açıyoruz ve sol bekten Clichy mi Alex Telles geldi. Abi Alex Telles alacağım. En iyisi kimse onu alayım abi. Görevleri hiçbirisini yapmamak istiyorum. Görevlerimizi de zaten siz biliyorsunuz. Ben şu anda tam hatırlamıyorum ama hepsini yapacağız zaten. Arkadaşlar ben 355 bire bir tane animasyonda buldum. Animasyonda olanını almak istedim. Ve hemen arkadaşlar kadromuzu ekleyelim ve bakalım kadromuzda neler olacak. Gerçekten müthiş şeyler olsun istiyorum. Çok güzel şeyler olsun istiyorum. Ve bakalım nasıl şeyler yaşayacağız. Haydi bakalım o zaman hemen stoperlerimize de bakalım. Stoperlerimiz kimler olacak? Umarım güzel oyuncular gelir. Allah'ım stoperimiz elit bile değil.
Abi şaka mı, ikinci stoper? N'Koulou geldi abi, bu ne? Bu nasıl bir defans hattı, çıldıracağım yemin ediyorum ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar Lainer 80.000 coinsmiş ve sağ bekmiş. Stoper bile değilmiş. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Arkadaşlar ben bir tane 280.000 coins animasyonlu buldum. 280.000 coinslik animasyonlu, hatta 251.000 coins'e de animasyonlu buldum. N'Koulou'yu da o şekilde alıyorum. Orta saha hattımız umarım güzel gelir. Çünkü defans hattı gerçekten aşırı kötü geldi. Yani gelebilecek en kötü defans hattı geldi diyebilirim. Ve ben de arkadaşlar N'Koulou'nun boost'u da sıfırmış. Gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayacağız. Arkadaşlar şimdi CDM'yi açıyorum ve CDM'de Delaney geldi. Hemen alalım. Yani gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Sinir oldum, sinir. Yemin ediyorum sinir oldum ya. Arkadaşlar Delaney'i de aldım ama ben bu kadrodan gerçekten hiç ama hiç memnun değilim. Yani bütün oyuncularım şu anda silinebilir. Çok kötü gidiyoruz gerçekten. Düşünsenize sadece bir tane güzel oyuncu geliyor. Onun da silindiğini düşünün. Gerçekten batar gideriz. Harbiden batar gideriz. Arkadaşlar CM'mize en azından 89'luk bir oyuncu geldi. Diğer CM'ye de bakayım, ikisini beraber alırız. Abi Uribe tamam abi. En azından 93'lük ve 89'luk iki tane CM bulduk. Bu bile güzel. Bentancur ve Uribe'yi hemen alalım. Arkadaşlar 1 milyon 710 bin coins'e Bentancur'u buldum. Bentancur neden bu kadar pahalı, ben hiçbir şey anlamadım. Yani şu anda Uribe'ye bakacağız. Uribe bence daha ucuzdur diye düşünüyorum. Bentancur'u yani ben 800 bin coins'e, hatta 500 bin coins'e bile alabileceğimi düşünüyordum. Tamam 800 bin coins yine normal ama Uribe'de bu fiyata mı yok? Herkes bayağı uçmuş arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Evet Uribe'de bu fiyatı yok. 2 milyon 200 bin coins'e civarına var. Bakalım. Arkadaşlar 2 milyon 150 bin coins'e Uribe buldum. Ve 2 milyon 150 bin coins'e de Uribe'leri aldım. Uribe ile Bentancur'u aldım. Ve şimdi hemen kadroyu bir dizelim bakalım nasıl olacak. Hemen şöyle buraya geliyorum. Ve buraya arkadaşlar hemen hızlıca Uribe'yi koyuyorum. Bentancur'u da koyacağım. Gerçekten çok heyecanlı. Bentancur'u da koydum arkadaşlar takımı. Uribe ile Bentancur bu şekilde takımda ama gerçekten takım çok kötü duruyor. Lütfen kaleci iyi gelmesi lazım. Bu bir sağ orta sol orta da iyi gelmesi lazım. Hadi lütfen EA ver bana güzel bir oyuncu ver. Lütfen. Tevez mi Smolov mu? Abi çok kararsız kaldım. Zapata da olabilir arkadaşlar. Üçünü de karşılaştırıp bakacağım. Arkadaşlar şu anda üçünü birden karşılaştırdığım zaman Smolov hem hız ve hem şut da üçünden de iyi, yani diğer ikisinden daha üstün. Hani Tevez'in pas özellikleri filan iyi. Bana hız ve şut lazım. O yüzden kesinlikle Smolov'dan yana kullanacağım tercihimi. Arkadaşlar 1 milyon 218 bin coins'e şu anda Smolov'u aldım ve hemen kadroma ekleyeceğim. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşıyoruz ama abi çok zor bir olay bu. Gerçekten çok zor ya. Ya ben bunu nasıl başaracağım abi? Diğer bölümlerde lütfen daha iyi oyuncular gelsin. İnanılmaz gerçekten. Smolov'u da seçiyorum arkadaşlar ve şimdi sağ orta sahamıza bakıyorum. Bakalım sağ orta sahamızda kim olacak? Abi sonunda usta geldi. Lo Celso geldi. Hemen sol orta sahaya bakacağım. Aynı anda transfer etmek istiyorum ve sonunda elit geldi. Vako da gelmese gerçekten çok büyük sıkıntı yaşardık. Buraya sol kanat geldi. En sonunda kaleciye bakacağız. Kaleci konusunda da çok heyecanlıyım. Vako ve Lo Celso'yu da hemen takıma alalım. Arkadaşlar Lo Celso da gerçekten aşırı pahalı. 1 milyon 692 bin coins. Eğer maçı kaybedersek inşallah Lo Celso'yu silmem gerekmez. Çünkü ben bu hesapta daha çok bölüm çekmek istiyorum. 339 bin coins'e de Vako'yu buldum. Vako'yu da alıyorum şimdi. Lo Celso ile Vako'yu yerleştirip kalecimize bakacağız.
Abi lütfen kaleci güzel gelsin. Gerçekten çok sinirim bozuldu ya. Yemin ediyorum çok sinirim bozuldu. Bu nedir? Son olarak da arkadaşlar buradan Vako'yu koyacağım takıma. İnanılmaz şeyler yaşadık ve lütfen ama lütfen ama lütfen ama lütfen gerçekten çok korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Batacağız diye çok korkuyorum. Ve şimdi kalecimize bakıyoruz. Son olarak kalecimiz kim olacak? En azından abi, en azından Sirigu'yu alıyorum. N'Koudou'yla da anlaşır. 87 gen en azından elit geldi ama gerçekten yine de kötü. Hemen Sirigu'yu kaleye koyacağım arkadaşlar ve sonradan maçımıza başlayacağız. Bakalım maçta başımıza neler gelecek. Umarım kötü şeyler gelmez başıma. Çünkü çok korkuyorum kaybetmekten. Hemen arkadaşlar Sirigu'yu alalım. Ben animasyonla almak için 412.000 coins'i alıyorum ve şimdi kadromuzun son halini sizlerle beraber göreceğiz. Ya görevlerimiz de çok zor arkadaşlar hatta ve Sirigu beceri geliştiricileri almadan maça giriyor. Yani 102 gen takımla oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok zor olacak. Ve bu arada arkadaşlar ben bütün oyuncuları şimdi buradaki çarka yerleştirdim. Burada da böyle bir görevler vardı bu arada biliyorsunuz. Bunların 4 tanesini yapacağız. Şu görev yok arkadaşlar. Şunu sileyim, direkt görevler aklımızda kalsın. Maçı kazanamazsan 3 oyuncu sil vardı. En az 2 gol atamazsan 3 oyuncu sil de vardı. Gol yersen bir oyuncu gider görevi de yoktu arkadaşlar. Şu 4 görevi yapacağız arkadaşlar. Eğer bunları yapamazsak maçı kazanmamız lazım. En az 2 gol atmamız lazım. Gol yemeden maçı kazanmamız lazım. Ve berabere değil yani maçı kazanmamız lazım ve en az 2 gol atmamız lazım arkadaşlar. Gol de yemememiz lazım. Tabi bu şu anda bizim için imkansız. Hemen teke tek maçımıza başlayalım, bakalım neler olacak. Konuşamıyorum bile, gerçekten çok zor olacak ya. Arkadaşlar hiç hile orada yapmadığımı düşünmeniz için 213.000 taraftar, zaten en son videoda da öyleydik. Hemen başlayalım bakalım neler olacak. Evet şimdi bizim takımımız 102 gen 68 kim ya? Rakibin takımı 80 gen, çok kolay geldi şansımıza. Gerçekten şansımıza kolay geldi ama benim takımım da çok kötü. Sadece gol yememem lazım ve 2 tane gol atayım abi en azından. Görevleri ben şu anda hala hatırlamıyorum ama en az 2 gol atarsam çok güzel olacak. Haydi bakalım maçımız başladı. Yani şans bizimle olsun diyorum abi. Ben başka bir şey demek istemiyorum. Odriozola'ya, Lo Celso'ya falan güveniyorum bu arada. Lo Celso da bayağı iyi gidiyor şu anda zaten. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şöyle bir içeri orta gelir mi? Geldi Uribe, vur bakalım. Vuramadı, Allah kahretmesin Uribe. Yani takımda usta zaten çok nadir oyuncu var. Umarım çok sıkıntı yaşamayız. Lan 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 lan. Çok sıkıntı abi. Vako çok top al. Vako hızlı koşarsın sen. Vako düşük reytinginde olsa hızlı koşarsın. Bir orta bir kafa gol mü? Hadi abicim. Gol attım lan. Vallahi attım abi. Vallahi bu videodaki bizim şanslı anımız. Tek şanslı anım zaten. Rakibin kolay gelmesi oldu ve golümüzü attık arkadaşlar. Şu anda 1-0 öndeyim. Diğer videolarda çok daha fazla zorlanabiliriz. Takımımız daha iyi bile olsa hani bu videoda birazcık şanslıyız bu konuda. Hadi oğlum. Bentancur'dan muazzam bir gol geldi. Şu andan itibaren tek yapmam gereken şey gol yememek arkadaşlar. Müthiş oynuyorum. Müthiş oynamıyorum aslında. Rakip kolay geldi. Gerçekten bu büyük şans. Diğer videolarımı izleyin arkadaşlar. Ben bu hesapta çok video yapıyorum ve rakipler çok çok fazla zor gelebiliyor.
Teke tek de başarılı olabiliyor yani. Onu da söyleyeyim. Bir gol daha mı geliyor? Bir gol daha geliyor. Dördüncü golü de attık arkadaşlar. Herhalde gol de yemeden bu maçı tamamlarım diye düşünüyorum. Bentancur şimdi arkadaşlar gerçekten yani şansımıza çok kolay bir rakip geldi ve çok çok rahat bir şekilde maçı alacağız yani. Maçı aldık olarak bakabilirsiniz. Yani gol yemeye çalışsam bile yiyemem şu anda. O derece adam gol atamıyor. Çünkü 2-3 tane büyük hata yaptım. En azından kaleye şut bile çekebilirdi ama çekmedi. Gerçekten inanılmaz yani yaklaşamıyor. Kaleme yaklaşamıyor. Ben maçı bıraksam bile bir şekilde benim oyuncularım topu alacak durumda zaten. Her neyse arkadaşlar maçımızı kazandık ve bu durumda da ceza yememiş olduk. Hem de 6-0 kazandık. İlerleyen bölümlerde daha zor görevlerle daha zor maçlarda olacağız. O yüzden yorumlarda belirtin nasıl görevler olsun, nasıl maçlar olsun. Kesinlikle yorumlarda belirtin. Haydi arkadaşlar hoşçakalın o zaman. Burada videomuzun sonuna geldik. Şuradan kanala abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Ve şuradaki iki videodan herhangi birisine tıklayarak da efsane ötesi muazzam bir video girebilirsiniz arkadaşlar. Umarım serimi, umarım beğenmişsinizdir yani arkadaşlar. Gerçekten tamamen kendi buluşum. Kimse bulmadı. O yüzden like atın yani. Hoşçakalın, sizleri seviyorum ve bay bay.